Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler Avekon Haber Bülteni 22 Ağustos 2025. Savaşı durdurmaya değil sürdürmeye çabalıyorlar. Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirmek üzere diplomatik çabalar devam ederken bölge ülkeleri pozisyon alma konusunda yeni adımlar atmayı sürdürüyor. Hollanda Polonya'ya 2 Patriot sistemi kurmayı, Çekya Ukraynalı askerlere mayın temizleme eğitimi vermeyi taahhüt ederken Fransa, İngiltere ve Litvanya da yaptıkları açıklamalarla Ukrayna'ya asker göndermeye hazır olduklarını bildirmişlerdi. Trans hakim davayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıdı. Britanya'nın ilk trans kadın hakimi Victoria McCloud, biyolojik cinsiyetle ilgili yüksek mahkeme kararına karşı AİHM'ye başvurarak davanın yeniden görülmesini talep etti. Yüksek Mahkeme Nisan ayında 2010 tarihli eşitlik yasasında kadın tanımının cinsiyet tanıma belgesi olan trans kadınları kapsamadığına hükmetmişti. McCloud başvurusunda Yüksek Mahkemenin kendisine ve trans topluluklarına söz hakkı tanımamasının Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6, 8 ve 14. maddeleri uyarınca temel haklarını ihlal ettiğini belirtti. Kefiyen varsa toplama kampını ziyaret edemezsin. Almanya Thüringen'deki Yüksek İdari Mahkeme, Buchenwald Nazi toplama kampının kuruluşunun 80. yıl dönümü anma törenine kefiye takarak gitmek isteyen bir kadının engellenmesine ilişkin başvuruda kararını verdi. Mahkeme, kadının anıtın İsrail hükümetinin politikalarını tek taraflı olarak desteklediğini düşündüğü için siyasi bir mesaj vermek amacını ortaya koyduğunu vurguladı. Buchenwald anıtı ise geçen ay kefiyeyi İsrail devletini yok etme çabalarıyla yakından ilişkili olarak tanımlayan bir iç belge nedeniyle eleştirilmişti. İstismar vakaları artıyor. Almanya hükümeti çocuklara ve ergenlere yönelik cinsel suçlar 2024 raporunu paylaştı. Rapora göre 2024 yılında istismar vakalarının %18 artarak 18.085'e ulaştığı belirtildi. İçişleri Bakanı Dobrindt açıklamasında çocuklara ve gençlere yönelik cinsel istismar rakamları şoke edici derecede yüksek ve kabul edilemez bir seviyede kalmaya devam ediyor. Her failin tutarlı bir şekilde yargılanması gerekiyor dedi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.